Emircan'la beraber okçuluğa başladık ve hedeflediğimiz sonuca ulaştık. Çevremizden aldığımız cesaretle de bu sporcu sayısını arttırıp bunu bir takıma dönüştürebilir miyiz düşüncesi. Ve benim aklıma tekrar ikinci bir erkek sporcu gelmedi. Emircan'ın sınıfından üç tane e, sınıf arkadaşı olan üç tane kız seçtim. Ama beraberinde de benim arayışım devam ediyordu. Şimdi köyde arayışı nerede yapabilirim ben? Benim kaynağım neresi? Bir polikliniğim. Muayeneye geldiği zaman çocuklara o gözle bakıyorum. Burada dikkat ettiğim birinci kriter de e, kendilerini ifade edebilme gücüydü. Poliklinikte ben bunları konuşturuyordum, sorular soruyordum. Kendisini düzgün şekilde ifade edebilen, özgüveni olan, benim sorularıma cevap verebilen, biraz da fiziği, spor yapabilecek gibi görünen çocuklara ben sen de Emircan gibi okçu olmak ister misin diye teklif götürüyordum.
Songül tabii dokuz yaşında başladı bu okçuluğu. dokuz yaşında Ejder Bey buraya geldi, işte kızım bir ameliyat geçirmişti. Onu pansumanı gelmişti. O pansumanda yani Songül'ün okçuluk yapabileceğini kanaati gelmiş Ejder Bey ki.
Ejder abi iki üç hafta kadar böyle gözlemledi beni. Zaten kafasında da bir kız takımı kurma düşüncesi olduğu için hani acaba Songül'le denesem mi ilk olarak diye düşündü ve aileme bir teklifte bulundu.
Yani ilk ben pek şey yapmadım ama sonradan dedim kızım sen bilirsin yine.
Yani ben de daha önce okçuluğun olsun duymadım. Çok merak ettim. Ailem de aynı şekilde hani bir doktor köye geldi, hani okçulukta ne, ne yapabilir ki gibi düşünceler oldu kendi içimizde ama daha sonra ilk antrenmanıma gittim. Ee, pek iç açıcı olduğu söylenemez. İlk ok attığımda böyle işte kiriş adını verdiğimiz ip benim burnumu alıp götürecek diye yayı kenara atıp ağladım ilk antrenmanda.
İşte dokuz yaşında bir başladı. Okul çıkışı antrenman akşam, kışın, yazın arabayla götürüp getirdim sürekli olarak. on üç sene bir mazi var.
Sanırım Temmuz ayının sonları mıydı? Yaz, yaz tatilindeydik. Gitti geldi kızım. Gitti geldi. Dedi Ejder Bey, yetenek var bunda dedi. Başaracak bunu dedi. Okullar açıldı. Ondan sonra akşamüstü antrenmanlar başladı. Hafta sonu başladı. Sürekli antrenman yaptı. Sürekli mücadele yaptı. Çok istedi. Hani isteyerek başardı.
Okuldan çıkışta dörtte, üçte çıkıyordu, dörtte antrenmana başlıyor. Ee, beş altıya kadar Ejder Bey bırakır. Mahalleden bayağı vardı yani bu e, şey e, sporcu vardı bayağı, okçu vardı. Onları dağıtıyordu Ejder Bey böyle mahalle mahalle, ev ev dağıtıyordu adam. Onun da çok emeği var. Hani Allah bin kere razı olsun ona. Yani gençlerin önünü açtı ya. Yani iki bin onda önce Bencik'te okçuluk diye A S M S okunmazdı yani.
İlk zaman demişlerdi hani. Hiç hani bunun ilerisi olmaz demişlerdi hani. Hani kendi, kendi özellikle kendi kardeşleri bile bunu konuştu hani. Hani boş iş, bunun ilerisi olmaz demişlerdi. Hani derslerini falan engeller dediler hani. Engellemez dedim ben. Niye engellesin ki? Engellemedi de. Kendisi başardı. Hem okulunda başarılı oldu, hem okçulukta başarılı oldu.
Köyde kızlar okçuluk yapamaz. Nereden atar? O hedefi vuramaz. Böyle hani söylenti çoktu.
Lise döneminde olsun, ilkokul döneminde olsun. Mesela arkadaşları el telefonu, tel, telefonla ellerinde orada burada hani boş boş zaman geçirirken ama benim kızım sürekli antrenman yaptı. Okul çıkışı olsun, hafta sonu olsun.
Ejder Bey tabii bizi cesaret verdi yani. Ya işte şöyle olur, böyle olur filan filan. O cesareti de gelerek biz e, Ejder Bey'i şey yaparak herkes de otuz tane öğrenci toplamak kolay değil yani. E, kolay değil. Ve Ejder Bey'in sayesinde madalyalara kavuştu, adı kavuştu, e, şeyi kavuştu. Allah bin kere razı olsun Ejder Bey'den.
Projeye ilk başladığımızda on bir sene önce kız çocuklarını ben takıma dahil edebilmek için günlerce aileyi nasıl ikna edeceğimi düşünüyordum. Ve e, sırf ailelerin gönlü olsun, yani çocukların gidip gelmesinde bir problem olmasın diye dört yıl belki beş yıl boyunca ben e, köye dikkat ederseniz köy çok dağınık bir bölgede. Her antrenmanın bitiminde çocukları tek tek evlerine arabamla dağıtıyordum ve dağıtma işi kırk beş dakika sürüyordu.
Ve bazen geciktiğimiz zaman bile bazı velilerden geç kaldığınız tepkisi alıyordum. Şimdi o süreçte velileri ikna etmek, lütfen yeter ki devam etsin, yeter ki bırakmasın, sizden hiçbir şey istemiyorum, sadece antrenmanlarına devam etsin, okçuluğa devam etsin diye ısrar ettiğimiz dönemlerden şu anda benim e, telefonlarım hemen hemen her gün e, çok sayıda e, arama geliyor bana.
İlk yıllarda e, biz yarışmalara gidip geldikçe işte köy halkı işte e, aile kim burada okçuluk yapıyormuş, yarışmalarda şöyle şöyle dereceler e, alıyorlarmış deyince herkes hani çocuğunu aa neymiş biz de denettirelim gibisinden e, bir deneme aşaması için Ejder abiye çok fazla talepte bulunuldu.
Yatağan'dan, Milas'tan, Marmaris'ten, Bodrum'dan, Muğla merkezden işte hocam biz e, takip ediyoruz, görüyoruz, e, çok mutlu oluyoruz, e, başarılarınız bizi çok onurlandırıyor ama işte bizim de on yaşında bir çocuğumuz var, on iki yaşında bir kızımız var. E, bizim çocuğumuzu da bir değerlendirebilir misiniz? Yani şu an e, çok ciddi bir talep var.
Ama önemli olan tabii ki kalıcı olmak. Ya burada mesela ilk başta çok fazla ön yargıyla yaklaşıldı bize. Hani siz ok atıyorsunuz ama hani ne olacak bunun sonucunda? Siz ne olacaksınız? Bundan para mı kazanacaksınız gibi. İlk başta e, köydeki çoğu kişi bize e, ön yargıyla yaklaştı. Antrenmanlar yapma konusunda sıkıntılarımız çıktı. Antrenman yeri konusunda sıkıntılarımız çıktı. Ama tabii ki başarı geldikçe e, insanları biraz susturabildik. Şu an e, köy halkı başarımızdan da çok mutlu e, ve daha da gelişmemizi istiyorlar. Biz de yani Ejder abi sayesinde Bencik zaten okçulukla anılıyor. Biz de bunu daha da geliştirmek için elimizden geleni yapacağız.
Git gel işte Samsun, Antalya, Çanakkale, efendim Ankara. Yani oralara gitti geldi, gitti geldi, madalya sürekli altın madalya, Türkiye birincisi filan. Bunu şükür buraya geldi ve A milli sporcu seçildi. Büyük ihtimalle yakın bir zamanda yurt dışına gidecekler. Türkiye'yi temsil edecekler. Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil edecekler.
Songül'ü nerede görüyoruz? Türkiye A Milli Takımı'nda e, ülkemizi temsil edecek ve on bir yıl boyunca bu şekilde başlamış olan Songül e, hem hiç ara vermeden hep yeni ve güzel hedefler koyarak ilerledi. Hem arkasından başka sporcuların gelmesi için hem çabaladı hem örnek oldu ve şu an kendisi de amaçlarının bir kısmına bence ulaşmış durumda.
Tabii bayrağımızı orada taşıması beni şahsen gurur veriyor, mutluluk veriyor. Böyle bir evlat yetiştirdiğim için. Çünkü yetenek var. Duamız hep ondan oldu zaten. Dedim işte buraya kadar getirdik. İnşallah bundan sonra daha devamını getirir diye düşünüyorum.
Herkese tavsiye ederim yani. Ama yeteneği olan, yani biraz da bu iş yetenek ve mücadele yani. Çok mücadele etmek gerekiyor yani. Yoksa bir başarının arkasında mutlaka bir sır şey, mücadele gerekiyor. Yani tarlaya ekersen, mesela ekiyorsun bir domates biberi yüz yirmi günde yetişiyor. yüz yirmi günde yetişiyor. Onun için kolay değil yani. İnsanı yetiştirmek, insanı bir seviyeye getirmek filan.
İlk yarışmama iki bin on iki Antalya'da katıldım. Klasik ile katılmıştım. Orada e, dördüncülük elde ettim. E, daha sonra iki bin on üçte, iki bin on dörtte minikler klasmanında e, derecelerim var. Türkiye rekorlarım var. O şekilde devam etti.
iki yüz otuz tane madalya var. Bir ara toplamaya kalktık. Ee, yani sayısını tutturamıyoruz artık. Yani çetelemeyi bile tutturamıyoruz. O kadar e, karışmış ki. E, şimdi bizim her şeyden önce sporda devamlılık e, gerçekten çok zor. E, Türkiye'de ben diğer kulüplere, diğer antrenör arkadaşlarının da çalışmalarına bakıyorum. Bir sporcu kazanıyorlar, sporcuyu belli bir seviyeye getiriyorlar ama sporcu birçok sebeple kaybediliyor. Belki benim burada küçük bir yerde yaşıyor olmamızın, burasının bir köy olmasının böyle bir avantajı olabilir.
İlkleri zaten bu takımla ve Ejder abiyle birlikte yaşadığımız için e, okçuluk sayesinde çoğu kişi takımda e, farklı bir şehire gittik, farklı insanlarla tanıştık.
İlk yarışmamız Antalya'da olacak. İlk defa deplasmana gideceğiz. Emircan'ı Muğla'ya götürdük ama Antalya'ya ilk defa gideceğiz. Peki diyorlar ki Antalya'da birinci olursak hamburger yiyebilir miyiz diyor çocuk. Ben de diyorum ki eğer Antalya'da birinci olursan sana söz veriyorum, sana hamburger alacağım diyorum. Şimdi ve e, bizim geleneksel şöyle bir hikayemiz oluştu ondan sonra. Her yarışmadan dönerken arabayı ben sürüyorum, onlar arabada. Diyorum ki bu yarışmayla ilgili aklında kalan üç şeyi bana söyler misin diyorum. Çocuk diyor ki bir, hayatımda ilk defa hamburger yedim diyor. İki, hayatımda ilk defa bir otel gördüm diyor. Üç, Türkiye rekoru kırdım diyor.
Şu anda beden eğitimi öğretmenliği okuyorum. Zaten e, bu bölümü seçmemdeki en büyük etken tabii ki okçuluk. E, bundan sonraki hedefim de e, akademik olarak okçulukla aynı şekilde, aynı çizgide devam ettirmek. Yani ileride mesela Ejder abi bizi nasıl yetiştirdiyse ben de o şekilde çocuklar yetiştirmek istiyorum.
Çok büyük hedefleri var. Kızımın var, hedefleri var. Ömrümüz olursa inşallah onu daha yüksek yerlerde görmeyi arzu ederim. İnşallah. İnşallah dışarıda yarışmalar gittiği zaman bayrağımızı gökyüzünde dalgalandırır inşallah. Başarı elde eder de İnşallah.